Hepinize merhaba arkadaşlar. Süper Oyunculardan ben Emre. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. 10. bölüm olması lazım. Yok pardon. 11. bölüm olması lazım. Aynen. 10. bölüm de şey yaptık. Yerlerimizi ayarlamamıştık. Gene şu sorunu bulabilirsem çözeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben burayı bitirdim. Bu ne lan? Aa, kalmış lan. Ben kalmadı sanıyordum. Hayret, bayağı kesmiş demek ki. Böyle böyle arkadaşlar. Hatta şurada gezinen bir domuz vardı. <laughs> Yanlışlıkla işini düşmüş manyak. İyi, tam buraya domuzlar yaparız o zaman, iyi olur. Hiç bulmamıza gerek kalmadı yani. Bir tek game moddan almak zorunda kalacağız, köyü bulamazsak eğer. O şimdilik tek başına kalsın. Bugün biraz orayı geliştireceğiz işte. Bana ağaç ver. Tamam. Gördüğünüz gibi çoğu şeyim bitti. Kazmam çok az kaldı. Şöyle. Yok lan. Ben ne yaptım oğlum? Burada. Oh. Bu kim lan? Ha arkadaş. Garıtaş. Evet, tecavüz ediyorlar arkadaşlar şu anda. <laughs> Aa, of. 64 tane çüş, kaç tane oldu? Ne? Blue bilmem ne spawn. Ha doğru, yine sana istek gönderdim. O ne lan? Neyse. Etrafını çitlerle çeviriyorum ki arkadaşlar etrafa şey girmesin. Adını unuttum lan. Zararsız yaratıklar işte. Para zararlı yaratıklar. Creeper falan filan yani onlar girmesin diye. Çit kapısı yapacağım bu arada. Ne var oğlum ya? Arkadaşlar ben buna mesaj atıp geliyorum. Çok meraksızdır kendisi de. Ama hadi görüşürüz. Evet, döndüm. Başladım lan. Ha, başlamış, tamam. Döndüm. Oha bitti mi lan, ne çabuk bitti la bu. Bakayım. Hiç kalmamış ya. O zaman bize bayağı lazım ya. Baksana bir 64'lük tam bitiremedi bile yani. Bu arada bu bölüm evin üstüne de bir çatı şekli verelim. Eve bir çıkış yapalım. Birkaç bölüm böyle şey olsun. Ne yapayım onu? Birkaç bölüm böyle ev dekorasyonu etrafta falan filan yapalım. Bölüm İnşallah bu yeter abi. Şöyle şuna 2. Şöyle bu. Şöyle bu. Şöyle bu. Şöyle bu. Work machine, work machine, work machine, work machine. Ben ne yapıyorum? Yu yu yu. Yu yu yu. Yu yu yu. Çok fazla gidecek ya. Ağaçları sömürmek lazım biraz. Burası çok yakın oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu saatten sonra bozamayacağım. Hem kötü değil aslında o kadar da. Hani evin dibinde olması. Bekle. Şey yapalım bekle. Şu şu şu. Bunu kapatalım. Ondan sonra başka nerede kapanık var? Bir de buraları düzleştirdim şöyle arkadaşlar biraz. Şurada var. Başka yok. Arasını kapatmaya gerek yok ya. Şöyle. Buraya gelip bakabileceğiz yani. Neyse artık. Oo, da bir çıkmış mı lan o koku? O çıktıysa var ya, oha. Kokular çıkmamış dur lan. Za işte. Kendileri geliyorlar lan. <laughs> Ben bir şey yapmıyorum. Bunların yeri harbiden çok güzel oldu ya. Nasıl aklıma geldiyse artık. Başarılar diliyorum yani bana. Yine aynı skinle oynuyorum arkadaşlar. Çok tatlı bir skin ya. Şuna bak, ay. Yemeyeceğim. Evet. Das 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 saçmalık keyif. Bu da size sürprizim olsun. Ne biçim sürpriz lan bu derseniz de o biçim sürpriz var mı lan? <laughs> Dermişim. Şimdi bu sefer bu yeter herhalde. Ama la bu yesin be. Deme la. İnşallah yeter. Bir ihtimal, yetme ihtimali, bir ihtimal yani. Ufacık bir ihtimal var. Olmadı ladin ağacını da kullanırız yani, yapacak bir şey yok.
Oba yaşasın be. Süper ya. Çok güzel yaptım. Tam hayalimdeki gibi oldu ya. Şükürler olsun ya. Evet, bir şey gelip buna atlayabilir ama pek bir şey olacağını sanmıyorum ya. Orada ışıklandırırız falan. Şimdi çit kapısı. Çit kapısı bize bayağı lazım. Bu bize yetmez. Şöyle 1, 2, 3, 4. 4. Bu ikisini anca yetecek oğlum. Aa, mesela. Tamam, oynarız. Video bittikten sonra. Evet. Aslında şurayı da kapatıp tek girişli yapsam öyle böyle daha güzel gözüküyor. Neyse. O ne ya? Vallahi orada şey göndermiş işte. Oynayak diye. Tamamdır. Bir saniye. Evet arkadaşlar, döndüm. 2 dakika işim vardı. Bu arada ses gelebilir arkadan, çok özür dilerim. Lan ben yanlış ağacı kesiyorum. Yok lan bu. Ha, normal ağaç da olabilir. Ben de ledin ağacı sanıyorum da ondan. Bir yere buradaki ağaçları da biraz çoğaltalım. Ne diyeyim yani. Döndüm arkadaşlar. Ufak bir şeyler oldu. Ufak bir şey olmadı aslında ya. İşim vardı, gittim geldim. Böyle çok fazla gidiyorum geliyorum kısmı olur inşallah. Artık gidelim. Zaten yavaş yavaş. Allah, skeleton ne işi var lan burada? Bu yoktu. Var mıydı, ben mi görmedim ki? Neyse. Güzel oldu ama arkadaşlar ya, ben beğendim açıkçası. Şimdi burada birer kapı. Oh, vay vay vay. Burayı kesin dağıtır abi. Ne yapacağım ki ben bunu ya? Evet, slime block. Bir tane koyacağım, iki tane çıkacak. Oh. Evet, güzel. O zaman 10 alalım. Şuraya bir tane daha yapalım bunlardan.
Güzel olabilir o zaman. Aynen. Şimdi ilk olarak şunu bir koyalım. Tamam. Şuraya şöyle iki tane. Şuralara, şuralara ikişer tane buraya koyduk mu tamam. Evet arkadaşlar, bitiriyoruz. Şimdi şunu ilk olarak buralara koyduk. Güzel. Sonra şuraya ve şuraya da koyduktan sonra ana pardon panya. Ha, tüh ya. Eksik yapmışım ya. Allah Allah. Bir şey görmüyor. Gene bu çıktı ya. Ah, neyse. Aynen onu da alalım diyeceğim. Onunla da beraber güzel olur. Şöyle iki tane buraya. Bir tanesi yetiyor. Hop hop. Şöyle yaptık mı oldu. Ha. Ne oldu lan? Oraya bakarken yanlış bir şeyler oldu bir saniye. Ya öf. Ne oldu ya? Ha yapmışım ben, tamam doğru. Ama bir tane yapmışım ben, yanlış oldu o zaman. İki tane daha yapmamız lazım. Pardon, bir tane daha yapmamız lazım. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet şimdi oldu. Deminki arkadaşın cevabını da vereyim ben birazdan. Çünkü kızar mızar bana o. Yapıyorlar abi, ne yapalım. Şöyle şöyle. Artık bunları da açabiliriz. Şöyle. İnsan gibi. Bakayım bir. Diğeri nerede? Hop. Hoppala. Oraya nasıl çıktı la? Bunlar tırmanabiliyor mu abi? O zaman diğer taraftan ittirelim biz onu, durun. Ulan. Hop. Bakayım. Tamam. O Tarzan'ın peşinde zaten anladım. Bakayım. Allah Tarzan'ın peşinde ya. Neyse. Şuraları ışıklandıralım. Şöyle. Dış bölgeden iç bölgeye doğru. Creeper var. Herhalde arkadaşlar benim video durdurduğum sürede ben yoktum ya. Herhalde o sırada şey oldu arkadaşlar. Gece oldu. Allah'tan bizi öldürmemişler. Şuraya bir tane. Şuraya şöyle eşit aralıklarla koyalım.
Şuraya. Buraya. Şöyle evin arkasına ikişer tane. Şuraya, buraya, burası olmasın ya. Şuraya, buraya, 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 şuraya. Ondan sonra buraya, buraya. Okey. Çok fazla torç harcadım biliyorum. Ama ne olur ne olmaz. Şuraya da bir tane. Şuraya bir tane. Buraya bir tane. Yeter. Sonra bir de şuralara. Buraya. Buraya. Her bir köşeye birer tane. Buraya koymam. Şuraya koyarız. Buraya, buraya, şuraya, buraya. İkişer tane. Buraya, pardon, buraya değil. Buraya, şuraya, buraya, şu iki yere. Bu sefer de yetmedi be. Bunlar kalsın işte. Daha zaman var mı? Oh, çok zaman var. Şimdi ilkten şunları alalım. Hatta dur. İpimiz vardır inşallah. İpimiz varsa süper. Allah dur. Bak. Bir yere kastı. Render'ım bitmiş galiba, aynen. Dur lan, benim renderlanacak bir şeyim yoktu ki. Doğru. İpim inşallah vardır demiştim. Of, çok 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 var. Çok güzel. Bunu alalım abi. Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle böyle koyuyoruz. Bir tane slime block, hop koy. Bilmeyen için söyledim. Bilenler artık yapmasın. Hani biliyor diye gösterdim mal falan filan demeyin. Bilmeyenler olabilir arkadaşlar. Hani saygı durayım lan. Herkes bilmek zorunda mı? Değil mi? Gel bakayım koçum. Gel sen de benim ol. Benim ol. Gel lan. Gel lan. La gel. Bak amına çaktım. Bak ben içini alacağım, gel. Adamsın.
Şimdi bunları alalım. Ondan sonra şuraya şuraya. Şuraya git. Bak bak gel oraya gidiyor bak. Oğlum iplemesin nasıl gelse oğlum. Ha. Tamam, kapattık. Artık kapatalım. Şimdi bunlarınkini nasıl yaptık? İçeri doğru kazacağız. İlkten şunu bir hop hop tamam. Yanlış anlamayın. <laughs> Of, şimdi elimize kazmak da zor gelecek bana. Ben gidiyorum ya. Hiç mi kömür kalmadı ya? Vay arkadaş. Pardon, kömürüm kırık taş. Hepsini oraya koymuşuz zaten. Ha bu arada <laughs> texture pack'i de arkadaşlar şey yaptım. Açtım. Umarım kızmamışsınızdır. Değil mi? Dur bir ya, şununkini bir. Bu geliyor mu lan? İyi geliyormuş. Şimdi içeri doğru 1, 2, 3, 4, 5 kaz. İçeri doğru 5 kaz. Bu arada 4'te olacak değil mi la bu? 2, 3, 4. 1. Buraya sarma. Şuraya kadar. Hatta dur şuna dönüştürek. Tamam. Dur ya. Ben bir kazak. Şurayı kazacağım şimdi. Şöyle. Ha. Bu iki yere şuraya koyuyoruz. Sonra üstünü kazıyoruz. Hatta üstünü de iki kazı kazıyoruz.
Aynen. Şimdi. Oh. Ah. Dur çıktı başımıza görüyor musun şimdi ya? Sonra hayvanı alacaktık anasını satayım. Neyse ya. Bir yandan bunu çıkarmış oluruz en azından atlarımız şurada hiçbir yere bilemeyeceğiz ama en azından görüntü açısından iyilik var yani. Hızlı okilen bana da bu takıldı. Yanlış kalmadı değil mi diyeceğim. 5'ten olmadı lan. Harbiden bak 5'ten olmadı. 1, 2, ha 3, 4, 5. Ha olmuş lan. Okey. Şurası. Ha burası yok. Ha. Şurası. Ha, tamam doğru. Sonra oklar böyle olacak işte. Tamam, yanlış bir şey yok oğlum, doğru. Aha, bura. Evet, bu buraya kadar. Sonra burası, şurası, şurayı da kazdık mı? Bakalım şimdi olacak mı? Bakayım. Şöyle yaptık mı? Burada bir iki tane oldu. Burada 1, 2, 3 tane var. Pardon canım. Pardon. 1, 2, 3 tane var. O nasıl oluyor? Ha. Bir de böyle baktık mı? Oluyor. Tamam. Sen git. Sen git, baban gelsin. <laughs> Şöyle. Arasında daha güzel oluyor lan. Evet. Sapık diyelim. Bir şey bakıyordum da. <clears throat> Şöyle şöyle. Tamam. Evet. Evet, durun. Bir şey lazım bana. Var mı? Yeterli yok. 2 taneden 18 tane lazım.
Çok güzel. Evet, şöyle. Bu da büyük oldu canım. Hiç kötü değil yani. Evet. Oldu. Çıkamıyorum. Tamam. 48 tane. Çok güzel. Bu atlar elma ile besleniyor galiba. Çiftleştirsem mi ki bunları ya? Hayır, ben aradaki duvarı kırarım. Çiftleşirler direkt. Bak o olayı iyi yapmışım bak. Aynen, onu düşünmeden yaptım ama iyi yapmışım yani. Şöyle hoppa. Aynen, iki tane bu oldu. Tamam, ilkten bu yavruyu içeri almak lazım. Bir de ben bunu şey yapayım. Benim olmasını sağlayayım. Evcilleştireyim yani. İki tane niye yok lan? Ha, biri burada. Ha. Gel lan buraya. Ben senin olacağım oğlum, gel. Benim olacaksın lan. Mob trap çalışıyor mu lan? Hala düşmedi. Bir dakika, böyle mob trap'e bakalım bir arkadaşlar. Yerini değiştireceğim ben onu ya. Hı, sonunda oldu. Tamam. Geç. Geç lan. Geç lan. He. Şöyle. Niye koyamıyorum? Bir saniye. Döndüm arkadaşlar. Çok affedersiniz. Şimdi ışıklandırmaya gelelim.
Gel ışıklandırmaya. Ha. Ha. Şöyle buraya koyuyormuşuz. Başka. Ha. Buraya koyuyormuşuz. Oldu mu? Süper oldu. 3'te oldu arkadaşlar. Daha güzel oldu. Bunu da burada bitirmiş oldum diye oldu. 24 dakika olmuş bu arada. Onu da bakmış olduk. Güzel. Bunu da bitirdikten sonra artık üzerimizi bir boşaltabiliriz. Şunu şuraya koyalım. Toprak. Topraklarımızı bayağı. Bu da odun. Bunu buraya koyalım. Şöyle. Moblardan düşenler bu. İpleri buraya koyacaktık. Mum, balçık topu başka yok. Madenler bölümüne değil tabii ki de. <laughs> Bak şaşırdım. Şurayı üste atabiliriz aslında bunları. Şuraya tohumları. Şuraya şeker kamışı şöyle. Şu şunu. Ondan sonra arkadaşlar kemik, bu da moblar içinde. Renkleri de buraya koyabiliriz. Bu moblardan düşen oğlum, buraya niye koyayım ben? Pardon, şunu al. Buraya şunu koy. Tamam. Buraya da renkleri koyalım. Hiç yoktan renkleri çıkarmış olduk. Bu arada bunlar niye böyle ayrı ayrı ya, anlamadım. Neyse, yapmış olduklarımıza şunu ekleyelim. Şunu ekleyelim. Ha, odunları buraya koyuyormuşuz. İyi. Tamam, olur, sıkıntı yok. Ben de böyle bir yer hazırladım ama nerede olduğunu unuttum. Ladin odun olarak şu da var. Yemek. Şunu. Aa, renklerimiz de buradaymış. Ben de iyice unutmuşum chestlerin yerini. Şöyle. Şöyle. Şöyle koyabiliriz. Tamam, güzel. Ondan sonra şunu madenler bölümüne bunu da atalım. Şöyle güzel oldu. Başka ne kaldı? Şuradaki ironlarımızı da buraya ekledim arkadaşlar. Toplam 90 iron'ımız var. Yemeğimiz var. Yemeğimiz var. Oyuncu. Evet arkadaşlar, tam bitireceğim zamanında beni yine tecavüz ediyorlar. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar olsun. Bugünlerde ne yaptığımızı biliyorsunuz yani işte onlara bunları yaptık. Şurada yeni bir şey ekledik. Güzel oldu. Bir dahaki bölümde mob trap'imizi herhalde ben arkaya bir yere yapmış olurum ya da beraber yaparız. Söz veremem ona. Şuraya yapabilirim aslında. Aynen. Hem ojelaşmış olduk. İyi oldu. Şöyle diyelim o zaman. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu sefer her şey tersten oldu. Neyse, kendinize iyi bakın. Bay bay diyelim. Ondan sonra ben şuna basayım ve videoyu kapatacağım. Bay bay, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ve de istediğiniz bir şey olursa yorumlara da yazmayı esirgemeyin.
Bitirmedim. Bitirdim sandınız ama bitirmedim. Neyse. Görüşürüz. Çok uzattım. Bay bay.